Penis büyütme ameliyatına karar verdiniz. O zaman ne yapacağız? Sizi bir muayene edeceğiz. Geleceksiniz, bizim misafirimiz olacaksınız. Muayenenin sonucunda sizin için hangi yöntemin uygun olduğunu birlikte kararlaştıracağız. Daha sonrasında da bir ameliyat planı oluşturacağız. Ameliyat planı öncesinde de tabii ki ameliyat ön hazırlıkları yapılacak. Bunlar nasıl oluyor? Kanlarınız alınıyor, anestezi doktoru muayenesi, gerekli konsültasyonların tamamlanması sonrasında ameliyata hazır bir noktaya gelmiş oluyorsunuz. Ameliyat planımızı oluşturduk, ameliyat hazırlıklarımızı tamamladık. Hastaneye yatışımızı yapıyoruz. Sizi ameliyattan önce görüyoruz mutlaka. Son olarak kontrollerimizi check ediyoruz. Ondan sonra ameliyatımıza başlıyoruz. Ameliyatımızı tamamladıktan sonra anestezinin etkisinden uyanıyorsunuz ve yatağınıza geçiyorsunuz. Yaklaşık bir altı saatlik kontrol sürecinden sonra hastalarımız isterse taburcu olabiliyorlar. Bazı özel durumlarda tabii ki hastamızın klinik durumu tamamen netleşinceye kadar bekletiyoruz hastanede. Ondan sonra da taburcu ediyoruz hastamızı ve ameliyat sonrasındaki süreç başlıyor. Ameliyatımızı yaptık, hastamızı taburcu ettik. Hastamızın bundan sonra yapması gerekenlerle ilgili danışabileceği bir hattımız mevcut. Sürekli olarak hastalarımız bu hattan her türlü danışmak istedikleri şeyleri bizlere sorabiliyorlar. Zaten eğitim videolarımız, yapmanız gereken şeylerle ilgili notlarımız size iletiliyor. Bundan sonraki süreçte dikkat etmeniz gereken şeyleri de zaten paylaşıyoruz.